Şuna bakalım.
Arkadaş bu nasıl bir çıkma yasağıdır? Çocukların hepsi dışarıda. Bu nasıl bir şeydir ya? La polis geliyor!
<laughs>
Birazcık sinirlenecek. Evet. Evet, evet, evet yandı. Yandı. Evet, ilaç yaktı. Ben bir şey yapmadım. Kızma, hayır ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Ya kediler var ya bu konuda çok kötüler.
İlaç yaktı. İlaç yaktı. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Kızma, çok ayıp. Çok ayıp. Küfür ediyorsun. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp.
<laughs> Kediye bak.
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. İlaç yaktı. Ben bir şey yapmadım. İlaç yaktı.
Ana saldırıyor.
İlaç yaktı. İlaç yaktı.
Saldırıyor. Yok artık. Kapıda biri mi var? Tamam.
1, 2, 3.
Bu neydi? <laughs> Ya yazık çocuğa ya. Onu bile. <gasps> Bu ne? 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 Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl böyle bir şey olabilir abi?
Ne yapayım be ya? Sen ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Ne abi?
Ay kıyamam ya.
Harbiden bugünkü videolar bizim kafamızı güzel yaptı.
Abi abi tamam bıraktım seni. Bıraktım seni.
Sepeti 1. Saplarını kapatıyorsun, abajur oldu 2. Tencere altı 3. Ayaklı şekerlik 4.
Ana çok iyi.
İnce belli sepet oldu 5. Minyatür ufak sepet oldu 6. Masaya çiçek konuluyor 7.
Yok artık.
Meyve tabağı oldu 8. Resimlik çerçeve oldu 9. Saksı konuluyor 10. Ütü ve çaydanlık altı 11 şekli giriyor. Bu kadar. Daha da yok. Daha ne olsun zaten. Evet.
Abi yok artık. Amcanın dişleri lens galiba. Ne var dişlerde görmedim.
Çektin mi? Hemen hızlı gibi çektim bak.
Hiç dikkat etmedim.
Fazla şey harcamıyorum.
<laughs> Yok evet.
Çivi.
Paspas, yolluk, halı kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır. Hemen teslim
Stop.
Ye bakalım mamanı.
Adam aynı ben, aynı ben. O ben.
Niye mamanı yemiyorsun sen Niloya?
Karantina nasıl geçiyor? Güzel.
Niye mamanı yemiyorsun?
Ya bu çok yanlış bir şey. Ben bunlara çok sinirleniyorum.
Sana demedim ki ben Niloya dedim, sana demedim.
Böyle bir şey yapılmaz.
Niloya mamasını
Ben böyle şeyler izleyemiyorum. Yani bu insanların böyle bir şey yapabilmesi için gerçekten kafayı yemiş olması gerekiyor. Gerçekten. Drinko bakacağım. Bakacağım. Ne var burnumda? Ego yapma. <laughs> Ben
Nasıl
<laughs> bir de birbirine yüzlü bakıyorlar ya, bunu görmüştüm zaten.
olmuş yemek? O zaman bu da
Ne bu?
vereyim. Yediğiniz hamburgerin ücreti.
Abi bu yemin ediyorum ben.
Hayır.
Bu yemin ediyorum ben.
185 lira tutmuş lan.
Hadi pamuk eller cebe.
Ben bir gün kocama gerçekten yemek yapacak olsam ondan para alırım. <laughs> Hizmet bedeli.
Neyin peşindesin ya?
Masa kullanım ücreti alacağım. 10 lira.
Yok artık ya. Bırak bırak oğlum, oynamayalım ya. Bu çay çok afilli geldi. Altından bir şey çıkacak gibi.
Tabii 20 lira ücreti var.
<laughs> Dızcı Anna. Harbiden ya. Vallahi alırım abi. Ego Deniz <laughs> Valorant oldu. Valorant'a geleceğiz arkadaşlar. Biraz video izledik. Bekleyen videolar vardı. Ama kafam vallahi alırım ya. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ya?
Özel ders ücretini alayım. 20 lira. Kişi başı 10 lira.
Dızcı Anna. <laughs> Kazıkçı Anna.
Yok artık.
Şuraya.
İki seferlik.
Abi şöyle bir şey var. Kadın hepsini yapmak zorunda değil yani. Alsın tabii.
Ya ne 50'si oğlum, hem kola ısmarlayacağım hem 50 lira mı? Önümde aç, önümde.
Bunu izledik 100 kere falan.
Hadi. Ben değilim anasını.
Bu ne la bu? Allah ne yapayım? Bu ne la bu? La bu ne? Bu ne ama bu ne la? Bu tekrar batırdınız. Bu tıraş köpüğü mü la bu? Benim köpeği bitirdiniz mi la?
<laughs> Dayım be.
Benim köpeği bitirdiler la.
Ya yazık adama ya. O emek veriyor, alıyor. Emek veriyor, alıyor.
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın.
Sessizliğe.
Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların.
Aga be.
Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu.
Abi çok iyi değil miydi?
Yüzyıldır sarılmamış kolların. Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu.
Abi yak yak yak. O eli cebe koy falan.
Ömür bakıma için gidiyor.
<laughs> Dayı gitmiş zaten senin için. <laughs> Gitmiş gitmiş zaten.
19 korona geldi. Ekmek yoğurmaktan ben bıktım. Dışarı çıkamıyorum. Hep yoğuruyorum, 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 yoğuruyorum. Hamurun mayası geldi.
Teyze gitti. Dansa bakın. <laughs> Ay yanlışlıkla küfür ediyordum. <laughs> Allah kahretsin. Ve gelin evlenmekten vazgeçer. Bu ne ya? Benim yaşlılığım mı? Düğünde ben mi? Ben böyle mi dans ediyorum abi? Şu dansa bir bak ya. Ben ne zaman böyle dans ettim? Ben biraz daha vizyonlu dans ediyorum. Ben biraz daha vizyonlu dans ediyorum. <laughs> Abi tavuk gibi dans ediyor. <laughs> Bu kertenkele dansı. <laughs> İğrenç. Abi ne olur dans etmeyi bilmeyenler dans etmesin. Ben dışında. <laughs> Sen balık köpeğesini gördün. <laughs>
Zorlanıyor musun peki?
Ay o kadar çok gülüyordum ki bunu ezberledim ezberledim.
Konuşurken çok zorlanıyorsun.
Çok. Çok şu an 4 bölüm aldım, bir 4 bölüm daha beni bekliyor. 45 dakika ara vermek zorunda kaldım çünkü dilim, çenem, dişim bir tuhaf oldu. Gerçekten çok zor.
Bir Donald Duck sesi alalım.
Olmaz, alamazsın. Oo, defol git buradan. Çık, ben gidiyorum o zaman. Bay bay,
Dur dur dur. <laughs>
Gel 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 gel.
Yok artık.
Ne? Bir tane daha vereyim.
Dede verme.
Alın bir dükkan.
Ya olsun işte, verme, midesini
Ya. Ya bebişe bez bağlamışlar. Çok şeker.
bozuyor.
Bak bak bak.
Ya dede seni yerim ya.
Bak bak bak. Aptal aptalsın sen.
Ya çok şeker.
Bak gördüğünü ne oldu?